Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Zekeriya Arslan. Özel Çekirge Kalp ve Aritmi Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Hepimizin kalp hastalarımızda kullandığı kan sulandırıcı ilaçlardan bahsetmek istiyorum. Bu ilaçlarımız iki grupta değerlendiriyoruz. Antiagregan ve antikoagülan adı altında. Antiagregan denen aspirin türevi, klopidogrel, ticagrelor ve prasugrel denen ilaçlarımızı daha çok koroner damar hastalığı olan, şah damarı hastalığı olan veya bunlara girişim işlemi yapmış, stent takılmış olan hastalarımızda kullandığımız ilaçlar. Diğer grup ilacımız antikoagülan adı verilen, en sık bilinen adıyla varfarin, varfmadin adlı ilaç. Bir de bunun alternatif olabilecek yeni nesil ilaçlar var. Varfmadin denen ilacımız genellikle aylık INR dediğimiz kan tahlili takibiyle doz ayarlaması gereken bir ilaç ve hastaların çoğunlukla ayda bir kan tahliliyle doz ayarlamasına geldiği ilaçlar. Bunun yerine alternatif olabilecek yeni nesil rivaroxaban, apixaban ya edoxaban gibi ilaçlar var. Bunlar için bazı durumlarda kullanılabilirliği söz konusu iken özellikle metal kalp kapak protezi olanlarda kullanamıyoruz. Bunları doktorunuz gerekli açıklamalarda anlatacak ve sizi yönlendirecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.